Yalnız balı eksik bu arımızın. Maşallah çok güzel. Yavru var. Bu tarafında da güzel. Yavrusu güzel arımızın. Mevcudu da güzel. Maşallah güzel. Evet, bu arımızı karnıyol olarak biliyorum ben. Gayet yavruyu döşemiş arı. Gördüğünüz gibi şey de güzel. Bu tarafı da güzel değil mi maşallah. Kameraman arkadaş sen de arıya heves etmeye başladın yani.
Evet abi.
Arı güzel bir şeydir ya. Arı olmasa insanoğlunun ömrü yani insanoğlunun ömrü kısadır. Bütün canlılar bu arının döllenmiş olduğu meyveden yiyor. Bak güzel, yavrusu güzel. Zifil arı maşallah maşallah güzel. Arımızda yavru var. Arımızın eksiği mevcudu da güzel. Arımızın eksikliği şudur. Bal yok arımızda. Evet, gördüğün gibi mevcut kalabalık. Gayet çok güzel. Evet. Bu çıtamızı almamız gerekiyor. Maşallah güzel. Arımızı Arılarımız balsız kaldığı zaman böyle kenarına verirsek güzel olur diye düşünüyorum.